인사드리겠습니다. 둘, 셋, 박! 자, 안녕하세요. 방탄소년단입니다.
Güney Kore'nin dünya ünlü K-pop grubu B T S yeniden sahnelere döndü. Geçtiğimiz Haziran ayında bir açıklama yaparak artık solo kariyerlerine odaklanacaklarını belirten grup, o tarihten beri ilk kez konser verdi. Konser Güney Kore'nin ikinci büyük kenti Busan'da gerçekleştirildi. Amaç da iki bin otuz Dünya Yatırım Fuarı'na ev sahipliği yapmak için aday olan kenti dünyaya tanıtmak ve dikkat çekmekti. Bir daha ne zaman birlikte sahneye çıkacağı belirsiz olan B T S'in konserini elli binden fazla hayranı izledi. İzleyicilerin sayısı şehrin çeşitli alanlarına kurulan dev ekranlardan takip edenlerle birlikte yüz bini geçti. Yakında askere gitmeye hazırlanan grup üyelerinin bir daha ne zaman birlikte sahneye çıkacakları belli değil.
둘, 셋, 감사합니다.